Ee, ben ilk olarak yerli futbolcularla başlayacağım.
Yazalım mı?
Yerli futbolculardan mesela Rasim Ozan Kütahyalı'yla başlamak istiyorum.
Yazıyor musun?
En iyi kaleci, en iyi kaleci kim?
Evet, ne istiyorsun? En iyi yerli kaleci mi?
Rasim Ozan Kütahyalı. Evet, en iyi yerli kaleci kim? Ee, yazmasını istiyorum ve göstermesini istiyorum.
Kaleci mi yazıyoruz? Sadece.
Gelmiş geçmiş en iyi yerli kaleci. Göstereyim mi?
Göster Rasim. Niye güldünüz hocam?
Ya kardeşim efsane kaleci.
Hayrettin Galatasaray'ın efsane efsane İsmail Ettin.
Romario geçemedi onu. Romario, Butragueño, Stoichkov geçemedi o maçı, unutmadım ben, Barcelona maçı yazın.
Ya çok oynamadı adam ya.
Sonradan sonradan kafayı yemiş olabilir ama Hayrettin özü itibariyle büyük bir kaleciydi.
Yok. Şahane kale tamam.
Gençler bilmez.
Doğru da.
Hayrettin, Hayrettin tıt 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 kaybetti <laughs> diye ederler sonra ama.
Ya Rasim ya bir şey yapıyorsun. Darmadağın ediyorsun ya.
Sen bilmiyor musun? Hayret, o lafı biliyor musun sen?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hayrettin, Hayrettin tıt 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 kaybettin.
Ya dur Rasim.
Hatırlıyor musun?
Biliyorum da demedi ya.
<laughs> Ama <laughs>
Adam Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi kalecisi.
Hayrettin Demirbaş.
Peki Rasim, gelmiş geçmiş en iyi dörtlü defans.
En iyi sağ bek.
Dörtlü defansı yazar mısın?
Peki.
Savunma dörtlüsü sağ bek, sol bek
Allah aşkına gırgır bir şey yazma bak. Ciddi
Niye gırgır bir
ve iki stoper.
ciddi yaz ha.
şey yazmayayım ya?
Sağ bek,
Ciddi yaz.
Ya niye gırgır, bir dakika.
sol bek, iki stoper.
Kardeşim Hayrettin'in nesi gırgır? Hayrettin'in nesi gırgır? Yapmayın etmeyin.
Sağ bek, sol bek, iki stoper rica ediyorum yorumcularımdan. Gerçekten futbolun en akıllı adamlarından birisidir.
Gelmiş geçmiş en iyi ya. Kesin katılmıyorum.
En özel isimlerinden birisidir.
Kim var sen söyle sol bek.
Yüreğini koyar.
Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi defans dörtlüsü budur.
Yavaş ya, kıracaksın kapıyı.
Arap İs-
Okusana kardeşim, görelim.
Kim ulan onlar?
Arap İsmail, Fatih Terim, hayret, hayret, hayret.
Tabii. Fatih Hocam'ın hakkını yedirmem.
Doğru.
Fatih Hocam muhteşem bir defans oyuncusuydu.
Abdülkerim Durmaz, Hamza Hamzaoğlu.
on altı senede sıfır şampiyonluk gördü. Devam.
Sana sonra hayalinde bile göremediğin kupayı getiren de o Fatih
En soldaki kim, küçük yazı?
Getirdi.
Terim.
Fatih Hoca büyük büyük teknik direktördür.
Arap İsmail demesen de adam gibi İsmail desen.
Ya kardeşim adamın ismi Arap İsmail. Bir kere Abdülkerim Durmaz gibi bir libero, Abdülkerim Durmaz gibi bir liberoyu hatırlamayan buradaki tüm yorumculara yazıklar olsun.
Ki Arap diye önünde bir isim yok. Nüfus memuru seni kapıdan kovar ya. Arap diye isim olur mu ya?
Yazıklar olsun hepinize.
Sana da yazıklar olsun Ahmet Hoca.
Olmaz ya. O...
Abdülkerim Durmaz,
Beni o kadar seviyordun.
Ya, ya ne yapayım, haklısın.
Arap İsmail'le beraber iki gaddar oyuncuydular.
Soldaki küçük yazılan ne, ufacık bir şey?
Hamza.
Hamza Hamzaoğlu.
Niye onu küçük yazdı?
E Hamza küçük.
Hamza Hamzaoğlu.
Solda Hamza, sağda Arap İsmail hocam, ortada Fatih Terim, Abdülkerim Durmaz. Bak, kimse geçemez bu defansı.
Doğru. Doğru söylüyor.
Ya indirirler ya döverler, geçemez kimse yani.
Teknik.
Abi özgürlük var tabii.
Hocam özgürlük de
İndirir, in, indirirler, döverler bak indirir.
Oğlum bak bir dakika ya. Fatih dediğin gibi Fatih Terim defans dörtlüsünde olur.
Hocam, hocam en çok milli olmuş futbolculardan biridir Fatih abi ya.
Tamam. Ben B Y'yi koyarım.
onu demiyorum hocam, onu demiyorum.
Neyi diyorsun?
Arap İsmail yazıyor Hamza
Ya bırak
Ya
Hoca ile.
takma kafana be abi.
adı Arap ya.
Yo.
Bak ben sana bir söyleyeyim. Bunların hepsi dediği gibi hepsi milli oyuncular.
Bak.
Fatih Hoca, Fatih Hoca iyi futbolcuydu ya.
Bak. Sağda Arap İsmail.
Futbolcunun göz ardı etmeyin ya.
Sağda Arap İsmail.
Fatih Hoca.
Hayvan gibi güçlü. Koşar, basar, girer. Hamza solda iyi.
Sol ayağı iyi.
Fatih Terim, Abdülkerim Durmaz. Biri teknik, biri şey. Böyle fizik, müzik, kabadayılık her şey var. Ya hiçbir oyuncu bu gece yapamaz. Bu ne? <laughs>
He. Ne kaldı şimdi?
Ya. Evet.
Ortası.
İki orta.
Hadi yürüyün.
Bunlar çıktı bende.
Rasim.
Ben yazdım.
Emre Tugay.
Gösterir misin bize?
Neyi? Buyur.
Emre Belözoğlu, Tugay Kerimoğlu.
Kesin. Kesin.
Emre Belözoğlu ve Tugay Kerimoğlu yazısı
Doktor yazısı.
doktor yazısı ama <laughs> kötü yazısı olanlar çok zeki olurlarmış. Ahmet Hoca'nın hem
Oo.
Ben aptalım. Benim yazım güzeldir ama aptalım demek ki ben.
estağfurullah hocam. O senin disiplinden, Alman disiplini.
Olur mu hocam sende? Sendeki zeka kimsede yok hocam. Sen senelerce emniyet istihbarata hizmet etmiş.
Sinan abiden görelim bir. Sinan abi ne yazmış?
Şimdi
İki kanat hocam.
Ne işte.
sağ ve sol kanat mı?
Sağ ve sol kanat.
Hiçbirinize katılmıyorum.
Eyvah gene bir şey geliyor.
Türkiye'nin en iyi ve sağ ve sol kanatları.
Rasim, adam gibi bir şey yazdın değil mi?
Eyvah.
Gelmiş geçmiş en iyi sağ ve sol kanat.
<laughs> Eyvah.
Sinan Engin gibi efsane hakkını yediniz.
Ya seni var ya.
Onun gibi bir adam Türk futboluna gelmedi.
Sen, sen şu an tam sıvacılık yapıyorsun.
Sinan Engin ve Sabri.
Ya kafa yapıyor ya.
Sinan,
Kafa
Kafa yapıyor, bırak
yapma
değil sen bir dakika
ya.
Sinan Engin neler yaptı?
do. Bir dakika abi ne var?
Bale yapardın,
Ne
Ya bırak bu işleri
bale.
var bırak abi ya.
ya.
Statta bale yapardı.
Ya hadi bırak işin gücün.
Sinan Engin büyük oyuncuydun, kabul et.
Hadi bırak bu işleri ya.
Fuleliydi, Fuleli bir oyuncuydu.
Ya bırak bu işleri ya.
İzledim, Fuleli.
Hadi gerçekleri bırak. Sabri Sarıoğlu bilmem ne yazıyorsun, bırak.
Ya gerçek.
E ne var bunda?
Yapma Sinan Engin gerçek.
Kafa yapma.
Ceviz.
Peki. İki forvet rica ediyorum.
Hep sizler hep kazanmış egemen oyuncuları ödüllendirdiniz bugün.
Ozan Kütahyalı.
E gelmiş ki.
Bense potansiyeli yüksek, inanılmaz işler yapacak yeteneğe sahip ama futbol baronları tarafından engellenmiş iki büyük golcüyü burada söylemek
Yine kimleri yazacaksın ya yine.
Bir şey söyleyeceğim, uçuyor şu anda.
istiyorum. Anmak istiyorum.
Ben, ben Papen Mustafa'yı ayakta alkışlıyorum. Papen Mustafa.
Benhur.
Ben Hur abi bak Ben Hur abi bile gülüyordur.
Ya Benhur'daki Benhur'daki yetenek kimsede yoktu.
Bak Ben Hur abi bile gülüyordur şu anda.
Vallahi fena değildi.
İkisi de ya, har, hakkı yendi. Pape Mustafa Çanakkale'ye gönderdiler. Dardanel on yedi adam.
Sabri Sarıoğlu Sinan Engin'e. Ben sana göstereyim.
Hayır, Sinan Engin büyük oyuncu.
Bir daha Papen Mustafa ve Ben Hur neden?
Çünkü Pape Mustafa'da yetenek kimsede yoktu. Eintracht Frankfurt maçı için daha minicik çocuktum. İstanbul'a geldim. Gündüz oynandı. Pape Mustafa iki gol attı. Sonra ne oldu ne bitti? Galatasaray içindeki derin yapılanma Pape Mustafa'yı Çanakkale'ye gönderdi.
Ama bari çok iyi futbolcuydu yani.
İkisi de iyi oyuncuydu. Geçen sene beraber oynadık.
Evet. Evet.
Pape Mustafa hala oynuyor. Yaşı seksen oldu. Hala amatör kümelerde oynuyor.
Ya ne sekseni?
Yani ileri, ileri oldu.
seksen değil yani. Çok yetenekliydi, doğru söylüyor.
Pape Mustafa Benhur.
Ya futbolda bazen yetenek olur.
Kesin.
Sen ne söyledin?
Dediğin gibi işler iyi gitmeyebilir ama.
Ben Hakan Şükür ve Tanju Çolak dedim.
Ha tamam.
Evet.
Evet. Futbolcuları saydık. Yerli teknik direktör rica edeceğim. Gelmiş geçmiş Türk futbolunda bir teknik direktör rica edeceğim.
Bir mi iki mi üç mü?
Bir.
<laughs> Hepiniz aynı şeyi yazacaksınız.
Sadece bir teknik direktör. Sadece Fatih Terim.
Siz yine
Siz, siz Fatih Terim yazdınız.
Tahmin edeyim.
siz yine siz yine ilk akla gelen ilk akla gelen adamı yazdınız.
Benim yazdığım İmparator Fatih Terim.
Tahmin edeyim mi Rasim'inkini? Tahmin edeyim mi?
Söyle bakayım.
Hayır etme hocam.
Edeyim.
Hayır hocam etme.
Edeyim ben belli.
Söyleme etme.
Peki.
Söyle.
Hayır, hiç beklemedi. Şimdi millet benden Yılmaz Vural demin falan bekliyor.
Rasim Ozan Kütahyalı.
Ya.
Yanlış.
Rasim Ozan.
Ya burada senelerce, senelerdir, senelerdir teknik direktör olarak görev yapan, teknik direktörlüğe canı giden, teknik direktörlük için kuduran, hakkı yenen bir gerçekten on sekiz yıldır teknik direktörlük fiilen yapan adam.
Ya yapma be adam.
Ya ben sana ne diyorum sen
Kardeşim bu adam teknik direktördür.
Ne yazdı yine?
Bak.
Aziz Başkan yaz.
Ya
<laughs> Kardeşim, <laughs> kardeşim Aziz Yıldırım, Arap İsmail'i dublör kullanıp teknik direktörlük yapmadı mı?
Doğru.
Ya ne doğrusu hocam ya?
Doğru mu hocam?
Ya ne sen de?
Niye yazmadın hocam o zaman?
Hocam sen hadi o aklını peynir ekmekle yemiş.
şimdi arkadaşlar bakın.
Senin gibi olgun, zeki, akıllı bir adam doğru diyorsun ya.
Şimdi buraya arkadaşlar
Müthiş bir defans oyuncusuydu.
Gelmiş geçmiş en iyi başkan.
Biz seyrettiklerimizi söylüyoruz.
En büyük başkan. Peki Rasim senden rica ediyorum. Bak.
abuk sabuk bir şey yazma.
Abuk subuk. Bak ben sayın başkanlarım için söylemiyorum. Rasim'in yazdığı için söylüyorum.
<laughs> Yo. Kardeşim Sinan Engin doğru söyledi.
Adamın ruhunda var.
Bir adam on sekiz sene kalmışsa, öbür adam da kırk sekiz sene kesintisiz başkanlık yapmışsa, kırk sekiz senedir de Süper Lig'de ise en büyük başkan odur.
Ters çevirdin.
İlhan Cavcav.
Aynen budur kardeşim. kırk sekiz senedir başkan adam. kırk sekiz. Devir değişti. Türkiye'de neler değişti, hala o başkan.
Peki, saygı duyuyorum. Doğru.
İlhan Cavcav hakaret etme.
Şu ana kadar yazdıkların içerisinde en mantıklısı iki üç tanesinden biri yani. A- Rasim Ozan Kütahyalı'nınki gelsin. Rasim Ozan gelmiş geçmiş en iyi yerli on bir. Hayrettin Kale'de solda Hamza, sağda İsmail Kartal. Abdülkerim Durmaz ve Fatih Terim stoperde. Bu dörtlünün önünde Emre Belözoğlu ve Tugay Kerimoğlu. Solda Sinan Engin, sağda Sabri. İleride Papen Mustafa ve Ben Hur. Sevgili seyirciler.
Kafa mı yapıyorsun yani?
Ya yok, kafa yapmadığı yok. Sinan Engin bir efsane.
Ertemciğim,
Kartalcı.
Ben Alex diyorum.
bir itirafta bulunmak istiyorum.
Bulun hocam.
Bütün bana göre de Türkiye'de birini seçtim.
Ne o? Hakem mi?
Allah Allah.
Göster, tek göster. Tek al.
Hakem miydi? Ne o?
En büyük provokatör Rock.
<laughs> Hayda.
Katılıyor musunuz hocam?
He?
Şöyle göreyim de beni bir göstersene.
Bir şey söyleyeyim.
Şöyle kal Serkan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle kal.
Rasim Ozan Kütahyalı, benim de emeğim vardır bulunup Rasim Ozan Kütahyalı bir Afrika'daki o şey mücevherler gibidir. Onu seni bulduğum yıllar önce
Ne mücevheri ya?
Öyle mi hocam? Mücevher.
keşfettim ve bir şey Türk Türk televizyon tarihinin en önemli ekran elektriğine sahip adamdır.
Provokatör hocam. Provokatörü.
Seven de var, nefret eden de var.
Provokatörü.
Belki Türkiye'nin yarısı.
Provokatör.
Buna şey deniyor.
Provokatör.
Troll demeyelim ona. Yani televizyon hayvanı.
Televizyon hayvanı. Screen animal.
Arkadaşlar, Instagram, Instagram hali katılıyor musunuz?
Sinan sen bir televizyon hayvanısın. Rasim sen bir televizyon hayvanısın.
Doğru.
Katılıyorsanız yazın.
Ben bir televizyon hayvanı olan hayvanıyım.
Sen de hayvan.
Nesin?
Allah Allah.
Televizyon hayvanı deyince insanlar hakaret duruyor mu? Neydi bizim Nur, Nur Yerlitaş'a sen bir
Yanlış. Screen animal.
Evet.
hayvan televizyon hayvanısın dedim, kadın bozul. Hayır.
<laughs> Hayır hocam.
Aslında bu secret animal dediğimiz.
Yani anında ekranda ilgi çeken adam.
Bitti mi Ertem?
Bitti.
Yeter, yoruldum,
Analar böyle.
Evet sevgili seyirciler.
kollarım, kollarım yoruldu, halter çalışıyorum.
Analar, analar böyle bir provokatör bir daha doğurmaz.